Siber saldırı gerçekleştirerek öğrencilerin e, banka hesaplarına erişim elde edilebilir. Öğrencilere aslında para vererek onların hesaplarını kısa bir süreliğine kullanmak için izin isteyebilirler.
Hiç kimse hiç kimseden karşılıksız bir şekilde bunu istemez.
Genellikle e, e-mail ile ya da S M S ile şu aralar çok popüler. Öğrencilerin e, aslında tıklayıp kişisel bilgilerini ya da parolalarını verdiği sistemler mevcut. Bunlar gerçekleştiğinde hesabı ele geçiriyor saldırganlar.
Bazıları kendi kullanmış oldukları kredi kart bilgilerini yanlış yere verdikleri için, e, yanlış sayfalara girdikleri için, oltalama dediğimiz dolandırıcılık sayfalarına verdiği için ya da bazıları da kötü arkadaş kurbanı olarak ya da dışarıdaki şüphelilerin kurbanı olarak kendilerine bir miktar kazanç sağlamak amacıyla kendilerine ait hesapları başkalarının kullanımına vermekte.
Mesela az önce gelmiş bir S M S bu. E, gördüğünüz üzere Türkiye'den gönderilmemiş bir S M S, ülke kodu farklı. Ve hani bir kargomun olduğunu iddia ediyor ve aşağıda da bir bağlantıya basmam isteniyor. Ama bağlantıya bakarsanız P T T harfleri geçmesine rağmen burası P T T'nin sitesi değil.
Ve kendisinden herhangi bir şekilde I B A N isteyen, hesap açılmasını, yeni hesaplarını ve kullandığı hesapları kendisine isteyen birileri varsa mutlaka bunu kolluğa bildirsin veya savcılığa bildirsin.
Özellikle vurguladığımız bir şey, siz gelen e-mail'in hakikaten beklediğiniz yerden geldiğinden eminseniz bile ya oraya basmak yerine kendiniz tarayıcınızda da yazabilirsiniz bu bağlantıyı.
Öğrencilerimizin dikkat etmesi gerekiyor. Hesaplarını kesinlikle ve kesinlikle kendi kullanımı haricinde yakın dahi olsa arkadaşlarına vermemesi lazım. Ki dolandırıcılığın veya başka bir suçun, e, burada para transferine aracılık etmesin.